Tomb Raider'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. En son şurada her yer yıkılmıştı, bilmiyorum işte bir şeyler yapmıştık. Ve kurtarmaya gidiyorduk. Artık ne diyeyim, amcamızın mı diyeyim, tanıdığım birisi mi diyeyim. Ne diyeyim işte. Onu kurtarmaya gidiyorduk. Yok pardon.
All right, Lara. That bridge is swarming with guards.
Yanlış mı hatırlıyorum lan? Ha pardon pardon tamam evet yanlış hatırlıyorum.
Great.
Önceki bölümle karıştırdım.
Any ideas?
Roth için bir şey alacaktık galiba.
It'll be tricky, but you can probably make your way across underneath.
Evet. Köprünün altına geçirirsin.
I was afraid you were going to say that.
Bunu söyle.
Don't worry. I'll be covering you the whole way.
Umarım korursun. İn. Okey. Silahın elinde dursun Lara aman. Lan. Ses geldi gibi oldu gitti sonra. Geç buradan da. Hop bir dakika Lara. Buradan. Oha oraya. Ha burası var. Şurada gölgeyle ilgili bir problem yaşıyor oyun. <laughs> Ne yapsam ne etsem karar veremedi bir oyun. Atla. Helal.
Lara, I've got them in my sights.
Görüş alanıma girdiler.
Here goes.
Okey. Gel bakalım. Lan! Aman ha aman. Buraya kadar gelmişken. Lan. Ulan Lara bütün her şey de senin başına geliyor var ya.
What's going on down there? Do you think they got the outsider?
Don't worry. If they didn't, then she'll come to us.
Bize doğru gelecekti.
Father Matthias will send us to the Oni if we don't find her.
Adam mantıklı söylüyor aslında.
Only if we fail.
Hop tam yukarıda. Helal lan. As. Keskin nişancı çok güzel hallediyor.
I thought I lost you, girl. Are you okay?
İyiyiz iyiyiz.
That was too close.
Anam düştük ya biz. Haydet. <laughs> Nasıl düştük öyle biz? Buradan atlayacağız mecburen, yapacak başka bir şey yok. Ha tamam okey. Buradan yukarıya. Buradan yan tarafa.
Stop. Don't move. They'll see you. Wait, Lara, look out!
As. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Tekrar. Hani bu film falan çekerken derler ya. Tekrar. Repeat. Onun gibi oldu.
Stop. Don't move. They'll see you. Wait.
Tamam durdum. Helal.
Go now.
O nasıl bir hareketti lan Lara? Harbiden. Yaptığın harekete ben bile hayran kaldım Lara. Atla. Buradan da atla. Tamam bekle şimdi.
Stop. Don't move. They'll see you. Wait.
Hoppa.
Go now.
Ulan bir dakika. Ulan niye olmadı? Harbiden niye olmadı? Bu üçüncü tekrar. Harbiden az önce yaptığım şey ben. Sakın.
Stop. Don't move.
Sakın.
They'll see you. Wait.
Tamam, onu haklıyor. Okey.
Go now.
Şimdi burada ben zıplamayı yapamadım. Ha, okey yaptım şimdi. Tamam.
Stop.
No problem.
Hold it. Almost got him.
Hallet. <laughs> Olamaz. Olamaz.
Stop. Don't move. They'll see you. Wait.
Tamam gitti.
Go now.
Ulan Lara, ulan, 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 ulan. Bir bölümü geçemedik. Bir bölümü geçemedik. Vallahi ya.
Stop. Don't move.
Kaçıncı tekrar bu, sayan var mı? Benim tahminime göre 4 ya da 5.
Go now.
6 da olabilir, emin değilim. Oo helal lan. Nasıl tuttun öyle? Dur. Şimdi.
Stop. Hold it.
Hallet.
Almost got him.
Tamam yürü.
Stop. Wait. Wait.
Hadi. Tamam geç.
Lara, I think you're clear.
Oley be sonunda.
Thanks for the cover. I think that makes us even.
Lara, look out!
Az siktir. Ana. Oha. İyi yakaladık en azından. Nasıl bir nişancıymış o lan? Öldüm öldüm. Öldüm öldüm ben öldüm. Çaktırmayın.
Lara, there's too many of them. Get out of there!
Hangisine şey yapıyorum anlamadım şu an. Ben bilmiyor şu anda adam. Nereden atış ediyor lan o piç? Koşsam mı acaba? Aa, köprünün altında dedi. Ha adamlar dedi. Allah. Allah ne yaptınız? Ya şimdi siz evde... Anam merdiven gitti. Oh. Oh güzel. Güzel. Hayır. Hayır ölmedim ben. Ölmedim. Hayır hayır hayır. Ölmedim ben ölmedim. Lara koş. Lara koş. Tut onu Lara tut. Aferin. Koş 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 koş. Oo güzel patladı. Sağlam patladı. Çok da güzel patladı. Tamam mı?
Oha, ben oradan okla nişan alabilir miyim hocam? Aa, gittik.
Lara, there's too many of them. Get out of there!
Köprünün altına diyor vuruyor. Ben koşayım. Rara koş, Rara koş, Rara Rara koş. Rara koş. Rara koş, koş ya. Lan, okey. Atla, süpersin. Buradan atla. Ha, buradan nereye gideceğiz işte, ben çözemediğim için. Anam çok güzel vurdu, çok da süper vurdu, tamam mı? Böyle ölüyoruz. Böyle ölüyoruz, onu anladık en azından. Öyle öldüğümüzü anladık.
Lara, there's too many of them. Get out of there!
Oradan uzaklaş hemen. Dur. Sen bir oku al da eline. Alamıyoruz ki oku elimize. Koş Rara, koş Rara, koş Rara, koş. Koş Rara, koş Rara, koş Rara. Tut onu Rara, tut. Süpersin. Aa, dur dur dur. Oh, hayır hayır hayır. Okey. Zıpla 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 zıpla.
<laughs>
Ama şey o ha. Onu yapacağız. Anladım yani.
Lara, there's too many of them. Get out of there!
Koş Rara, koş Rara, koş. Rara koş, Rara koş, Rara koş. Koş Rara, koş Rara, koş Rara, koş. Rara koş, Rara koş, Rara koş. Koş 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 koş. Okey, tuttuk. Son anda tuttuk valla. Gidiyordum. Dağcı Rara be. Adamsın. Şimdi al eline şeyi.
Right. I'm heading in.
Are you sure about this, Lara?
I'll get them. I'll come back.
Okey.
I promise.
Şimdi bu değil. Bu değil. Bu değil lan. Hah, bu. Bunun mermisi bu kadar mı kalmış lan? Az kalmış. Tamam, let's go. Rara oradan geçebileceğine emin misin? Saçları tutacak şimdi, farkında değil ha. Aha gittik. Aa, bu olmadık hala. Bu yıkıntının içinde kalsak kesin ölürüz değil mi biz? Şu üstümüzdeki yıkılsa olduğu gibi. Herhalde ölürüz. Herhalde değil, %100 ölürüz. Şöyle bakıyorum da. Tamamdır. Geldik mağaraya. Meşaleyi bırak aynen. Şu elinde dursun. Şöyle bir ne gibi, Hitman gibi ya da ne bileyim Rambo gibi bıçağımızda. Ha, fareler dolaşıyor. Ekibini kurtar. Nereden? Oradan. Okey.
Oku alma. Oku alma. Oku. Oku alma.
My brother, listen to me now. Out in the world, we were nothing. But here, here we are the Solari, the Sun Queen's children. She brought us here for a reason.
Aa, oku aldı yine ya. Neyse.
I know you want your freedom. I know you want to escape this place. But to do so, we must release our queen. Like us, she is a prisoner. If we can free her, we free ourselves.
Oo, Sam orada.
This girl, she carries the blood of this land. She could be the key.
Yakacak mı ya?
The ritual of flames will show us the truth.
Alev ayini.
Himiko, you are the first and the last. Speak to us now.
Vur. Koçum benim be. Adamsın. Az yakalandık.
You killed our brother! Now I'm gonna kill you! This is for Vladimir, outsider! Enough!
Oo.
Dimitri, Nikolai, bring her to me.
Yakalandık ya la. Vallahi yakalandık. Ulan çok saçma sapan bir şey yaptım hani.
Every creature in nature will turn and fight when its very survival is at stake. So don't think I don't understand you, girl. I've just been doing this a lot longer. Ready yourself, brothers! Our queen is about to speak! Speak to us, Himiko! Speak to us through the flame!
As.
Sorry, I'm so sorry. Just look at me. Look at me, okay?
Vay be. Rüzgar çok iyi oldu. Ateş de söndü.
She's the one. Soon, my brothers, we will be reborn! Take her to the throne room.
Aha.
Your fight.
Yakacaktı şimdi şey mi oldu? Tatlı odası. Himiko mu oldu yani? Biz ne olacağız acaba?
Adamsın. As şimdi. Okey. Atla lan kolaysa.
I can't see the body. I don't think she survived the fall.
Ama sahi. <laughs> Kan havuzundayız lan.
Let's get down there.
Vampir gibi dolaşıyoruz.
Come on.
Tamamdır. Döndük mü en başa? Güzel. Lara buradan geçemiyor musun? Lara yürüsene. Lara. Lara yürü. Ha okey tamam. Yürü. Okumuzda mermi yok ya. Okumuzda ok yok pardon. Yayımızda ok yok. Öyle daha doğru. Vurabileceğimiz herhangi bir şey yok yani. Okta hiç yok ya. Ulan. Jeotermal mağaralara. Ahan da ok. Ahan da ok. Lara koş. Al. 3 tane.
Some kind of natural gas.
Doğa bir gaz. Geç burayı.
Probably flammable.
Muhtemelen yanıcıdır. Tamamdır. Yanıcı da diyorsun da. Biz bunu yanıcı hale getirmemiz lazım. Bir dakika ya. Fare mi öldüreceğiz acaba? Ne yapacağız?
Need something to ignite the gas.
Meşale. Çakmağımız yok çünkü. Şu anda. Var mı? Yok galiba. Ulan. Çakmağımız yoksa ne yapabiliriz? Şöyle bir düşüneyim. Direkt orayı hedef gösteriyor ya. Ama orada vurabileceğim bir nesne yok ki. Ve meşale gerekiyor. Tam şurasının nişanı almış. Oku çakmak haline getiremiyorduk değil mi ya? Bakayım şöyle. Hayır. Tuşlara basıyorum şu an. Unuttum çünkü. Oku böyle bu şekilde. Aa, görüntü de değişiyormuş ha. Şöyle olunca. Vay iyiymiş. C'ye basarak arkadaşlar görüntüyü değiştirebiliyorsunuz. Ama benim istediğim o değil. Şu anda. Lan.
Bu arada tam orada bir kamp alanı var. Oyunu kaydedeceğiz. Bölüm de orada bitecek de. Bunu yakmak için herhangi bir şey lazım. Aşağıda herhangi bir şey var mı? Şöyle bir bakayım. Orada bir şey görüyorum. Aa, burada bir şey yok ya. Bir dakika, orada bir kırmızı mı? Yok, değil. Tamam. Koş.
Need something to ignite the gas.
<sighs> Okla yakamayız. Fare. Fare çok saçma zaten. Ulan meşale tarzı bir şey de yok burada. Ben ne yapacağım burada? Açıkçası söylemek gerekirse arkadaşlar bilmiyorum. Yani şu anda kaldım arkadaşlar. Belki de çok basit bir şey çıkacak fakat ben bilmediğim için. Şu ne abi? Dur lan. Fareyi öldürsek bir bok olmaz ya. Sanırım. Değil mi? Olur mu ki? Ah ıska. Son okumuzu da harcayalım mı arkadaşlar? Ama bu okla alakalı değildir. Eğer son okumuzu mesela harcadık şu anda. Şu anda vuracak bir şeyimiz de yok. Okumuz da yok. Yani bölümün bitmesi gerekirdi. Eğer okla alakalı bir şey olsaydı, değil mi? Çok mantıklı. Fakat okla alakalı bir şey olmadığı için şurada bir ok daha. Aa, okla alakalıymış arkadaşlar. Okla alakalıymış sanırım. Burada ok var mıydı? Yoktu tahminimce. Okla vuracağız o zaman. Ha, alev oku ha. Birmiş ya. Birmiş, tamam, okey ya. Ne uğraşıyoruz o kadar. Tamam, birmiş. Vur. Tamam. Söylesene en başta alev oku açmak için bire basınız diye. Az. Bayağı yakında patlattık gazı da. Hadi neyse. Böyle bu arada şunu bir incele bakayım, ne bu?
Every new brother is assigned a job.
Onur kardeşi soruyor, bir amaç veriliyor falan. Geç bunu. Kamp alanına da geldik.
Madness.
Donanım geliştirdiğimiz bir şey yok.
That's what this place is.
Yeteneğimiz var.
Matthias thinks Himiko's spirit is Us here. That's not possible. It's not possible.
Yeteneğimizde neyi geliştirebiliriz?
But he's so beyond crazy that maybe he's come right back round to some kind of sane.
Hayvan cesedi aradığında daha fazla. O yeni şeyler açılmış. Travma ve geçte daha fazla hız kazanır ve düşünce oluşacak hasarı azaltır diyor.
The helicopter isn't our way off. You know that, Lara, in your gut. I have to warn the others.
Çevrendeki gizli ödülü bulman için güçlü bir sezgi sağlar.
If we board it, we're dead.
Burada yeni bir şey şu var. Düşmanın ustalıkla öldürmenin daha çok ödül toplamanı sağlar. Bu iyi. Bu kalsın bir kenarda. Sağdan sonrası kamera toz duman geç onu. Şu var. Düşmandan kaçınarak kurtulunca onu bir okla dizinden vurarak sakatlanmanı ve öldürücü darbeye hazır hale getirmeni sağlar. Tırmanış baltasını kullanarak düşmanı ölümcül bir darbe indirmeni sağlar. Bu güzel de ben şunu kullanacağım. Baltayı da kullanırız. Gerektiği zaman. Değil mi? Evet arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar da bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.